Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle GTA 5 oynayacağız ve kanalıma hoş geldiniz buradan. Arkadaşlar böyle videonun devamını istiyorsanız ne olursunuz bir abone olun ya. Yani bak, abone olmadığınız zaman bir şey fark etmiyor ama abone olduğunuz zaman yani seviniyor insan. O tekler sevinmesin ama ben çok seviniyorum. Ne olursunuz bana abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi GTA 5'imizi oynayacağız. Şöyle hemen kolumu alayım. Arkadaşlar yalnız kolumuz da böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir evimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar burası böyle oturma oda. Burası da şöyle mutfak. Burası da böyle eşyalarımızı koyuyoruz. Bir yer işte, adını unuttum. Burası da bir tane kadın odası. Burası da tuvalet. Burası da benim odam. Burada da bir tane kadın var. Galiba bayılmış. Burada da şeyimiz var. Arkadaşlar şimdi geldik. Geldik. En güzel arabamıza. <clears throat> Arkadaşlar bir dakika. Buna değil, şu arabaya bineceğiz. Lan! <clears throat> Evet arkadaşlar başlıyoruz. 1, 2, 3. Hoppa. Arkadaşlar binelim, çarpacaktık. Arkadaşlar çok güzel drift atacağım birazdan. Wow. Çok güzel drift. Ben şimdi arkadaşlar nereye gidiyorum onu size söyleyeyim. Hem dünyamı tanıtacağım hem de başka bir yerlere gideceğim böyle. Motor almaya, motor. <clears throat> Hem bir de GTA 5 oynayanlar beğensin. Bunu da izleyenler abone olsun. Arkadaşlar ben şu arabaları çok seviyorum. Da almayacağım arkadaşlar. Bu arabalar daha hızlı gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakın ne kadar hızlı gideceğim görün. Arkadaşlar GTA 5'in prosu benim. Şaka şaka. GTA 5'in prosu yok ki.
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar ben bu GTA 5'i sizin için 10.000 lira aldım. Bir de arkadaşlar ben bir de Beşiktaş videosu çektim. Bir bakmışım 107 abone olmuşum. Hadi bak biraz da onu izleyelim, abone olalım. Bir de yorum yapalım, beğenim yapalım. Bence daha güzel olur. Arkadaşlar o tekleri çok sevenmiyor abone olduğunuz zaman. Ama var ya ben bir abone olsun. İstersen 100 abone olsun, yine de ben çok sevinirim. Arkadaşlar. Yani bak ne olursunuz abone olun bak. Abone çok önemli. Hadi arkadaşlar. Bak biz de bir canız yani. Herkes can burada. Mutlu olabilir, sevinebilir. Neyse arkadaşlar şu arabanın gitmesini bekliyoruz. Yarım saattir gitmiyor. Hadi sen be kardeşim ya. Arkadaşlar şimdi buralarda çok motor bulunur. Aa, arabalar neymiş ya. Şimdi kameracıya gideceğiz. Arkadaşlar. Var ya ben bu oyunu çok sevdim ya. <clears throat> Arkadaşlar hep GTA 5 videosu çekeceğim. Ama benim odam olsun Beşiktaşlı. Size bütün oyunlarımı çekeceğim. Hatta sizin için paralı GTA 5'te oyunlar alacağım. Arkadaşlar da şuradan gitsek bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an ben motor peşindeyim. Motor yok. Tamam. Bakalım orada var. Haydi arkadaş. Kime geldin arkadaş? Arkadaşlar bak bak. Bak gel tamam gel gel. Arkadaşlar araba çarpsa bile geliyorlar beni çekiyorlar. Bak. Neyine çekiyorsun kardeşim ya? Arkadaşlar motoru aldım. Çok iyi gidiyorum. Motor böyle. Arkadaşlar şimdi bakın nasıl ön kaldıracağım.
Hoppa. Selamun aleyküm, aleyküm selam baba. Uy. Göklerde kartal gibiydim. Arabam motora çarptı. La hala param gidecek. Ay arkadaşım şuradan gitsem. Ya arkadaşım bir git Allah aşkına. Arkadaşlar ben çok güzel bir motor gördüm. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi çatılardan matılardan atlamak istiyorum ama nasıl oradan oraya atlayacağım onu merak ediyorum. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Ama oyun bitmiyor. Yeniden baştan başlıyor. Arkadaşlar yalnız bu GTA 5 bir de bu oyunu biz zor aldık yani. Arkadaşlar odam olduğu zaman bilgisayarım oynayacak. Bilgisayarımla size video çekerim. Hatta Hello Neighbor şeyini çekerim. Angry Neighbor videosunu çekerim. Bilmem ne işte onları çekerim. Siz var ya şu anda yorumlara yazın. Yani ben bu bilgisayar benim bilgisayarım olacak ya arkadaşlar. Şimdi ben ne oyun oynayayım siz yorumlara yazın. Ben odam olduğu zaman, bilgisayarımda olduğu zaman ben sizin istediğiniz oyunu oynayacağım. Ama siz o yorumlara istediğinizi yazın yani. Yorumlara oynadığınız şeyi yazabilirsiniz. Da arkadaşlar bir dakika. Abicim dur lan abi. Abi. Arkadaşlar polisler geliyor. Arkadaşlar bıçak aldım. Burası da silah yerimiz. Bankaya girdi. Annemze tüfeğe kankama dedim soyak da gidelim. Gitmedik ama alamadık araba. 6 kişi ise stop ettik. Nasıl da gördü acaba oradan? Arkadaşlar mermi de yok.
Lan gel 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 gel. Hoppa. Hoppa hoppa. Arkadaşlar. Silahımı aldım arkadaşlar. Silahımı aldım. Silah mermimiz var. Herhalde. Bakacağız. Şimdi ya polis karakolunda ya da hastanede kavuşacağım. Aynı yer. Bakalım arkadaşlar. Oo, çok iyi. Arkadaşlar kaçın. Polisler gelmiyor ama. Arkadaşlar arabayı çaldım. Arkadaşlar çok güzel bir araba gördüm. Bir dakika. Iy, çok çirkinmiş. Hoppa. Arkadaşlar çok güzel bir oyunmuş ya. Çok iyi. Hoppa. Arkadaşlar sırf size çekeyim diye hiç oynamadım ben bu oyunu. Daha yeni öğreniyorum. Hoppa oğlum. Bu nasıl drift ya? Anam. Anam. Oha arkadaşlar arabaya bir şey olmadı. Arkadaşlar şuradan gideceğim. Yukarıdan. Hoppa. Arkadaşlar çok iyiydi. Arkadaşlar şu yandan şöyle bir gitseydim daha iyi olurdu. Arkadaşlar biz kaza yapacağız. Arkadaşlar anam. Daha yere değmedik. Değdik. Anam. Arkadaşlar şimdi Michael'a geçeceğiz. Bu Franklin şimdi Michael'a geçiyoruz. Michael denizdeymiş.
Arkadaşlar oraya gideceğim ama çok uzak. Biraz denize yüzelim değil mi? Arkadaşlar yanıyor. Arkadaşlar tutuştular. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ve yine devam etmemizi istiyorsanız abone olun ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bay bay. Hoppa.